Hop, yine ben geldim. Bu sefer hem Elif Sinem'i kel yapacağım hem de babasını kel yapacağım. Ay, geçen kel yapmıştım. Sihirliymiş bu makas. Etkisi az sürdü. Elif Sinem'in saçları geri uzamış. Çok da güzel olmuş. Ama bu sefer kalıcı bir sihir makasıyla geldim. Bakalım nerede? Ay, ben bahçeden girecektim. Eyvah eyvah, evin tam ortasına gelmişim yanlışlıkla. Elif Sinem orada. Hemen saklanmam lazım. Önce mutfağa gidelim. Hadi bakalım. Hadi kaçalım. Kaçalım kaçalım. Ay, onları nasıl uyutacağım ben şimdi ya? Beni görürler kesin. Diğerinde Elif görmemişti. Neyse, şu makası şuraya bırakalım. Önce güzel bir pasta gelsin. Pastayla onları kandırayım. Hadi bakalım. Hokus pokus. Sihirli pasta gelsin. İşte geldi. Bakalım pastamız nasılmış. Umarım güzel bir pastadır. Ha, çok güzel bir pasta. Bunu onlara ikram edip onları önce uyutmam lazım. Hadi gidelim.
Baba oradan biri mi geçti?
Elinde telefon var. Telefona çok bakmışsın kızım. Kimse geçmedi.
Pasta harika görünüyor. Elif Sinem bayılacak. Rengine bak ne güzel. Ay, kelebek de çok güzel olmuş. Hadi bakalım. Kapıdan girelim tekrar. Hadi zile basalım. Açsana kız kapıyı, şaşkın ördek, nerede kaldın? Pasta getirdim. Kameraya gösterelim. Belki o zaman açarlar. Merhaba Elif Sinem, ben geldim. Bak sana pasta getirdim. Beğendin mi? Çok güzel. Cadı ablan seni çok özledi. Al bakalım, yoruldum. Dikkat et, düşürme. Nasıl, beğendin mi? Dur yavaş yavaş. Şimdi baban da sen de bu pastadan yiyeceksiniz. Hadi gel bakalım, parti yapalım mı birlikte?
Evet.
Kim geldi Elif?
Ben geldim.
Aa, hoş geldin Cadı abla, nasılsın?
Ben iyi kalpli cadı, size pasta getirdim.
Aa, ne güzel. Teşekkür ederiz.
Duyduğuma göre küçük bir kedi gelmiş bu eve.
Evet.
Sen bir kötü kalplisin.
Yok yok, geçen senin o saçını kel yapan o kötü kalpli cadıydı. Ben değildim. Ben de sana pasta getirdim. Ama saçların çok güzel olmuş. Saçlarını ben düzelttim biliyor musun? Bakayım, o tokan da çok güzelmiş. Güzel olmuş.
Hayır, annem düzeltti saçlarımı.
Ya neyse, hadi pastamızı yiyelim mi? Hadi alın bakalım birer tane.
Diyelim ya.
Çok güzel makaron var üzerinde. Isırın bakayım tadı nasılmış. Hokus pokus. Hadi bakalım. Aa, bu kız yere düştü. Babası da uyudu, bu da uyudu. Şimdi sihirli makasımı alıp bunların saçlarını kel yapabilirim. Pasta gitsin, makas gelsin. Hop. İşte makasım geldi. Hadi bakalım şimdi saçlarını kesip kel yapalım. Ay, bu kız yine uyur gezer oldu, oynamaya başladı. Kız dur kız. Ay, ben bunu nasıl durduracağım ya? Ay Elif, tekrar mı sihir yapsam şuraya bayılsa? Ay gidiyor ya, gitme, gel buraya şaşkın ördek. Ay, hiç durmuyor yerinde, yaramaz kız. Neyse, tekrar sihir yapalım. Hokus pokus, Elif Sinem uyuyakalsın.
Tamam, bayıldı. Hadi bakalım iş başına. İşte başlıyoruz. Hadi keselim şu güzel. Ay tokası da güzelmiş. Hadi biraz şuradan. Biraz şuradan. Biraz da şuradan. Ay dur. Böyle olmayacak. Sihirle keselim. 1, 2, 3. İşte bu. Ay <laughs> keltoloş oldu ya. Şuna bak. Sıra babasında. Hadi bakalım babamızı da keltoloş yapalım. Babamızın saçı kısa, daha kolay olur. Hadi bakalım. Biraz şu ya da dur ya, direkt kel yapalım. Hadi bakalım. 1, 2, 3. İşte bu. Ay babamız da böyle kel oldu. Birazdan uyanırlar. Benim hemen buradan gitmem lazım. Kaç cadı, kaç kaç kaç.
Ay ben niye uyumuşum ya? Niye yerde uyuyorum? Yine kafamda hafiflik hissediyorum. Yoksa yine mi bu cadının işi? Baba! O da kel. Baba! Baba! <laughs>
Of, niye uyuduk biz ya? Pasta yiyorduk ya. Pasta nerede ya? Elif ne oldu sana?
Baba baksana sen de kel olmuşsun.
Elif sen de kilo olmuşsun. Yoksa bu pasta sihirli miydi Elif? O cadının işi bizi kel yaptı. Pastayı yedi. Bayılttı kesin bizi. Elinde makas da geliyordu. Ben gördüm böyle gözlerim hafiften açıyor gibi oldu. Tekrar kapandı gözlerim ya. Elif anneyi çağıralım. Zehra! Zehra!
Anne! Anne! Anne!
Ne oluyor yine? Niye? Aa bunlar ne? Aa bunlar cadının tırnağı yine. Cadı mı geldi yoksa? Elif, Murat.
Zehra! Zehra kel kaldı.
Geldim geldim. Bunlar ne? Bir dakika dur bakayım. Ne oldu size?
Cadı bizi kel yaptı, kel.
Cadı gelmiş. Cadı gelmiş. Murat!
Ya kel yaptı cadı. Pasta getirdi bize. Pastayı yiyince böyle uyanıyordu.
Ha, şu haline bak, çok komik görünüyorsun.
Elif de komik, Elif'i de kel yapmış. <laughs>
Elif anneciğim. Elif anneciğim sen yine kel olmuşsun.
Evet o tırnakları bana ver.
Dur ben takacağım, düzelteceğim sizi, bekleyin çabuk. Elif Sinem bu tırnaklarla umarım düzelir. Hadi bakalım deneyeceğiz şansımızı. Önce hanginizi düzelteyim? Elif Sinem seni mi? Yoksa babanı mı?
Hayır beni beni beni.
Beni ne olur.
Murat sen öyle kal, okula gitmiyorsun.
Ay lütfen beni ya.
Ya Elif Sinem okula gidiyor. Elif Sinem'i düzelt.
O çok komik gözüküyor ama dursun öyle.
Evet seni mi düzeltsek acaba önce?
Evet hadi ya. Hadi ya.
Elif tamam ağlama.
Ya.
Tamam önce seni düzelteceğim. Hadi deniyoruz bakalım. Hokus pokus. Elif Sinem eski haline gelsin. Elif düzeldin anneciğim. Çak beşlik. İşte bu.
Anne ben de babamın sihirini ben yap.
Tamam sen de babanı düzelt anneciğim. Hadi bakayım al.
Elif hadi düzelt ne olur ya.
Al bakalım. Elif Sinem düzeltmesek mi acaba? Böyle kalsa mı? Söyle bakayım.
Yapacağım.
Kız yok Pelin su yapma babanı. Efekan yap bari.
Tamam.
Efekan yap tamam mı? Hadi.
Bakın.
Elif.
Hazır mısın? Elif seni düzeltecek.
Hazırım.
Elif gel yaklaş. Yaklaş anneciğim düzelt bakalım.
Hadi git.
Bakın.
Hokus pokus.
Bakın.
Baban eski haline gelmiş.
Eski haline gel.
Gelsin. İşte bu.
Oldu mu?
Düzeldim Murat.
Düzeldim mi?
Evet, dokun bak saçlarına.
Hani nerede saçım, şapka var burada.
<laughs> Murat
Allah'ını.
Gözünüze bak.
sen Efekan oldun.
Ya göz ya lütfen beni eski halime çevirin ya.
Gözlere bak.
Ya hadi ya.
Kocaman koca. Elif düzelt babanı ya. Şimdi yaramazlık yapar hadi.
Fokus, fokus.
Baban eski haline
Babam eski haline gelmesin.
Ya.
gelmesin. Murat.
Ben geldim. Ben geldim.
Saçlara bak Elif.
Ben geldim.
Murat seni Pelin Su yaptık.
Evet biliyorum, farkındayım, ben geldim. İşte saçlarını karıştıracağım.
Dişlere bak ya. Kızım düzelt babanı ya.
Hokus pokus.
Baban eski haline gelsin.
Babam eski halime dönmesin.
Gelsin. Ah düzeldin düzeldin.
Düzeldim ya. Elif çabuk tırnakları bana ver. Elif.
Ya verme Elif, sakın verme Elif.
Elif çabuk bana ver.
Elif sakın verme.
Seni var ya ne güzel yapacağım.
Elif kaçsana anneciğim, yoksa tırnakları alacak.
Elif seni var yapacağım.
Alacak tırnakları.
Elif.
Koş kaç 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 kaç.
Elif. Elif.
Eyvah eyvah gittiler ya. Şimdi kim bilir neye çevirecek. Murat sakın yapma.
Zehra seni kime çevireceğim bakayım mı?
Ya Elif nerede Elif?
Elif'i bak kime çevirdim.
Ah, Murat Osmancan'a mı çevirdin Elif'i ya?
Evet, aha Osmancan oldu Elif Sinem.
Erkek çocuğu mu yaptın benim tatlı kızımı ya?
Evet.
Şuna bak, kafasında da pervane dönüyor. Ya çabuk düzeltir misin? Çabuk düzelt.
Okus pokus Elif Sinem eski haline gelmesin.
Elif Sinem eski haline...
Ay ben buraya nereden geldim aşk olsun.
Murat ben hiç sevmiyorum bu kızı ya.
Buldum. Elif bizim evdeymiş. Ben de sizin evde aldım.
Nasıl yani? Yerini mi değiştirdin Murat?
Evet.
Olamaz mı?
Okus pokus.
Murat makyaj malzemelerimi dağıtacak. Lütfen eski haline getir.
Elif Sinem eski haline
Hayır.
Gel buraya. Elif Sinem eve gelsin.
gelsin.
Ah Elif Sinem geri gel.
Ben geldim.
Yok yok Pelin Su değilsin.
Ben
Al şunu.
Elif Sinem'sin.
geldim.
Al şunu Zehra, şunları al.
Elif Sinem ver onları bana.
Şunları kaldır ya.
Siz var ya çok yaramazlıklar yapıyorsunuz bu tırnaklarla.
Evet ya.
Acaba ben mi taksam da bir şeyler yapsam size?
Egemene yap, egemene.
Şu an çok kötü planlarım var.
Hayır kaç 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 Elif. Elif kaç kaç kaç, ben kaçıyorum.
Bence kaçmayın. Kaçmayın başına. Sizi yok edeceğim. Kurtulacağım, kafa dinleyeceğim. Aa kaçtı gittiler ya. Eyvah eyvah. Neyse şunu da bırakalım. Ay tırnaklara bak, kötü kötü cadının tırnakları.